E, iki günden beri e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'la Meral Akşener'in, İYİ Parti eski Genel Başkanı Meral Akşener'in görüşmesi Ankara, Ankara siyasetinin, Türkiye siyasetinin en önemli gündem maddesi. Bütün televizyon programlarında bu konuşuluyor. Ankara kulislerinde bu konuşuluyor. Yayına gelmeden hemen önce Meral Hanım'ı aradım ben. E, ama kendisiyle görüşemedik. E, Özel Kalem Müdürü, herkesin artık ismini tanıdığı Esma Bekar Hanımefendi ile görüştüm. Esma Bekar'a bu görüşmeye dair tüm iddiaları sordum. Şimdi onları T G R T e, izleyicileriyle paylaşmak istiyorum. E, Esma Bekar'la bu görüşmede Akşener Erdoğan e, görüşmesinde herhangi en çok konuşulan konu şuydu biliyorsun. Bir görev teklif edildi mi? Meral Akşener kabinede yer alacak mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan herhangi bir öneride bulundu mu? Şeklinde bir konu var. En çok manipüle edilen konulardan bir tanesi bu. Bunu sordum. Dedi ki ne Sayın Cumhurbaşkanı'ndan bir teklif geldi ne de bizim herhangi bir talebimiz oldu. Meral Akşener zaten bir talepte bulunmamış. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da herhangi bir teklifi olmamış. Genel gündem değerlendirmesinde bulunmuşlar. Çok eskiden beri zaten birbirlerini tanıyan, hatta bir dönem beraber siyaset yapma için e, görüşmelerde de bulunan, birbirlerinin ailelerini de tanıyan insanlar. Dolayısıyla oturup e, gündemi değerlendirdiklerini söyledi Esma Bekar. Peki dedim <clears throat> bu görüşme nasıl planlandı? Nereden geldi? Kim istedi randevuyu ya da daveti kim etti? Bu görüşme Sayın e, Genel Başkan Meral Akşener partiden ayrıldıktan sonra İYİ Parti'deki görevini bırakacağını açıkladı. Tekrar aday olmayacağını açıklamıştı biliyorsun. O dönemde e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Meral Akşener'e telefon ederek görevde kalmasını, daha doğrusu genel başkanlıkta kalmasını, siyasette devam etmesini istemişti. Kamuoyuna bu şekilde yansımıştı. O dönemde tekrar görüşelim denildiğini aktardı Esma Bekar ve e, Cumhurbaşkanı'nın da birkaç gün önce bu görüşmeden hemen önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir davet geldiğini söyledi. Bu davete de icabet ettiklerini anlattı. Yani talep Meral Hanım'dan gelmemiş. Esma Bekar'ın anlattığına göre o dönemde genel başkanlıktan ayrıldığı dönemde Cumhurbaşkanı ile yapılan görüşmenin devamı şeklinde görüşelim dendikten sonra davet eden Sayın Cumhurbaşkanı olmuş ve bu şekilde gittiklerini söyledi. Bundan sonra peki Meral Akşener siyasete dair bir planlaması var mı? Ya da ne bileyim işte e, görünür mü olacak? Bu konu da çok merak ediliyor. Ne yapacak? E, bu konuyla alakalı da hiç böyle bir planlamamızın olmadığını söyleyebilirim dedi Fatih Bey, dedi Esma Bekar. Ve özellikle şu anda gündelik hayatımıza bakıyoruz. Normal hayatımızın işleyişini sürdürüyoruz. Ama Ankara'da bir ofis tutalım, işte görüşmeler yapalım, şunu yapalım, bunu yapalım. Böyle bir planı yok Sayın Akşener'in dedi. Peki başka birileriyle görüşecek mi dedim. Devlet Bahçeli ile bir görüşmeden söz ediliyor. Böyle bir görüşme de ne gündeme geldi ne de böyle bir planımız var dedi. Herhangi bir görüşme Devlet Bahçeli ile ya da başka bir siyasetçiyle olmayacağını vurguladı.
Ama başka konular da var. Özellikle bu tartışmalara Meral Akşener'in e, üzüldüğünü, hatta üzülmenin ötesinde hayret ettiğini söyledi e, Esma Bekar. Ve takıldıkları konu şu, özellikle altını çizdiğini e, vurgulamak isterim burada. Biz Sayın Meral Akşener bu ülkenin Cumhurbaşkanı ile görüştü. Bir terör örgütünün lideriyle görüşmedi. Cumhurbaşkanı'nın davetine icabet etti. Etmese miydik? Yani bu konu neden bu kadar tartışılıyor diyor e, Akşener cephesi. Ve özellikle de şunu da vurguluyorlar. İYİ Parti'den ve siyasetten ayrılmış bir isim. Dolayısıyla İYİ Parti tarafından yapılan açıklamalarda biliyorsunuz bunun içeriği açıklansın, işte bilgi verilmesi gerekirdi gibi e, sert üsluplarla açıklamalar yapıldı Akşener'e atfen. Ona da şunu söylüyorlar. Genel Başkan siyaseti bırakmış, İYİ Parti'den ayrılmış. İYİ Parti Genel Başkanı'na ya da İYİ Parti yönetimine bilgi verme gibi bir zorunluluğu yok. Dolayısıyla e, burada yapılan şey Genel Başkan'ın yeniden e, siyasete dönmesinden ya da e, hareketlenmesinden korkuyor İYİ Parti yönetimi. Genel Başkan'dan, daha doğrusu Meral Akşener'den İYİ Parti yönetiminin korktuğunu, çekindiklerini ve evinde oturmasını istedikleri için bu tür söylentileri çıkardıklarını söyledi. Ve en çok içerledikleri konu da dediğim gibi altını çizerek söylüyorum.
Evet.
Ee, Cumhurbaşkanı ile yapılan görüşmenin bu kadar eleştiriliyor olması.
Evet.
Siyaseti bırakmış ya da ne bileyim İYİ Parti Genel Başkanlığı'nı bırakmış bir ismin Cumhurbaşkanı'ndan gelen davete icabet ediyor olmasının bu şekilde farklı anlamlar yüklenerek e, eleştirilmesine Meral Akşener'in biraz kırıldığını ve hayretle bu tartışmaları izlediğini öğrendim. Yapılan açıklamalar, Esma Bekar aracılığıyla size aktardığım, T G R T izleyicilerine aktardığım anlaşmalar böyle ama çok ilginç bir şey söyledi. Burası enteresan. Şu anda İYİ Parti'nin içinde Meral Akşener'i, kurucu genel başkanı, partiden ihraç etmek üzere bir takım çalışmaların başladığına dair iddialarda bulundu. Böyle iddiaların kulaklarına geldiğini e, söyledi Esma Bekar.
Evet.
Özellikle disiplin kurulu üyelerinin, Merkez Disiplin Kurulu üyelerinin bu yönde bir takım hazırlıklara giriştiğini vurguluyor. Ee, özeti böyle ama detaylarını biraz sonra konuşuruz.
Peki.
Şimdilik sözü size bırakayım.